Yaklaşık olarak Eshab-ı Kehf'le arasında 1,5-2 kilometre var. Güney batısında yer alıyor. İşte buradan giriş yapacağız. Şöyle bir durum da var. Burası aslında tesadüf eseri bulunuyor. İşte buradaki yol yapım çalışması esnasında işte mağaranın bu kısmı, o uç kısmı açılıyor. Sonrasında da işte o mağara ortaya çıkıyor ve turizme kazandırılıyor. Tarsus'a yolunuz düştüğünde hani Eshab-ı Kehf'ten başlayacaksanız ziyaretiniz ya da Eshab-ı Kehf'e geliyorsanız burayı da görmeyi unutmayın. Kolay gelsin. Mağaraya girdikten sonra bir şöyle bir düz bir alan var girişte. Tabii içeriye girince o serinliği hissediyorsunuz. Mağaranın içi dışarıya göre çok daha serin. Kışında tam tersi. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Bir alan var. Hemen girdikten sonra bir yaklaşık bir 5-10 metre aşağı iniyorsunuz. Sonrasında bir yürüyüş rotası var. O yürüyüş rotasını devam ederek çok güzel gezebiliyorsunuz. Bu arada özellikle şunu söylüyorum. Burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tarsus'a yolunuz düştüğünde buraya gelmeyi unutmayın. Restorasyon çok güzel yapıldı. Dediğim gibi bir yürüyüş rotasıyla devam ediyorsunuz. Özellikle mağara oluşumlarının çok güzel olduğu bir nokta burası. Şimdi burada şöyle bir durum da var. Buradaki mağaranın içinde oda oda bölümler yapmışlar. Yani Eshab-ı Kehf'teki o 7 uyurların isimlerini bölge bölge vermişler. İşte şu giriş aşaması biraz tabii dar. Aynı zamanda merdivenle aşağı iniyorsunuz. Şu alan biraz dar. Ondan sonra içerisi çok rahat bir şekilde dolaşabileceğiniz bir alan. Türkiye'deki mağara oluşumlarının nadir örneklerini burada göreceksiniz. Şimdi birazdan geniş bir alana doğru çıkacağız. Şimdi mağarada bak şöyle göstereyim. Şu yön oklarıyla çok güzel yönlendiriliyor. Şimdi buradan çıkıp geleceğiz ama şimdi buradan böyle devam edeceğiz. Bir daire çizeceğiz. Sonrasında buradan tekrardan çıkışa geleceğiz. İşte az önce bahsettiğim dediğim şeylerden bir tanesi bu. İşte şurada gördüğünüz gibi işte Kefe Tetayuş salonu gibi Eshab-ı Kehf'teki 7 uyurların isimlerini bölge bölge vermişler. İşte şuradaki gördüğünüz gibi bakın buralarda mağara incileri var ama tabii kurumuş, çok fazla da görünmüyor. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Yuvarlak yuvarlak. Bu mağara incileri dünyada birçok mağarada olmayan nadir görülen incilerden bir tanesi.
Birazdan orayı da göstermeye çalışacağım ama umarım su vardır. Bu ara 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 su da damlıyor. Serin içerisi, dışarıda bayağı bir terlemiştik. İçeri girince sanki buzdolabına girmiş gibi olduk ama ben işte üzülüyorum. İşte bakın şunlar maalesef yakışık alan şeyler değil. Yazık işte bakın şunlara bak. Ya buraya yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Maalesef bu konuda kendimizi geliştiremiyoruz. Evet, şu an mağara incilerinin olduğu alandayım. Şöyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım ama tabii sular kurumuş. Birçok mağarada olmayan mağara incilerini Tarsus Taşkuyu Mağarası'nda bulabilirsiniz. Burası da yine dediğim gibi ücretsiz gelip gezebilirsiniz. Bakın bu Tarsus'ta, şimdi birazdan şehir merkezine de gideceğiz. Tarsus'ta birçok müze ücretsiz. Hani Kültür Bakanlığı'na bağlı olanlar evet ücretli ama Tarsus'ta belediyenin yaptırmış olduğu veya işte bu tarz destek verdiği yerlerde tamamen ücretsiz. Tarsus'ta ücretsiz müzeyi çok fazla bulacaksınız. Kubatpaşa Medresesi bunlardan bir tanesi yine. Gittiğimizde göreceğiz. Danyal Peygamber'in kabri yine aynı şekilde gittiğimizde görmüş olacağız. Evet, devam edelim. İşte mağaranın en güzel noktasına getirdim sizi. İşte burası mağarayı, oluşumları rahat bir şekilde göreceğiniz bir alan. İşte dikitleri, yine sarkıtları, sütunları aynı şekilde bakın şu bir sütundur. Yukarıdan sarkıttır, şunlar dikittir. İşte mağaranın oluşumların en çok olduğu bir alan. Siz geldiğinizde daha detaylı gezebilirsiniz. Biz şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Sizi buranın güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum.